HEP FUTBOL kanalından herkese merhabalar, iyi akşamlar. Batuhan abiyle beraberiz. Abi merhaba.
Merhaba abi, iyi yayınlar.
İyi yayınlar abi, teşekkürler. Biraz önce sosyal lig içeriğimizi çektik. Kadro önerilerimizi yaptık. Futbol kahini tahminlerimizi verdik. Ve bir şeyden bahsettik. Bu sene birçok kişinin aslında yaşadığı bir durum. Bütçe sıkıntısı. Bütçe çok düşük geliyor. Onun yanında futbolcu fiyatları da çok yüksek. Bu nedenle kadro yapmakta zorlanıyoruz bu sene. En büyük sıkıntımız bu. Biz de bu sorunu çözebilecek iyi futbolcuları bulduk. Kendimiz de zaten kadrolarımızda değerlendiriyoruz bunları ama bunları toparladık ve bunları ayrı bir video olarak verelim. İnsanlar zorlanmasın, rahat rahat kadrolarına yapsınlar, güzel güzel puanlarını alsınlar diye bir iyilik yapalım dedik böyle.
Pazarda akşam pazarına çıkarsın ya, fiyatlar ucuzlamıştır böyle hani.
Evet, evet.
Ulan hani ne kadar ucuza alırsak o kadar kârdır gibi.
Evet.
Ruhumuz fakir, resmen ruhumuz fakir. Geldik burada ucuza futbolcuları aldık. Şimdi ama bunlar hayat kurtaracak. Hakikaten hayat kurtaracak oyuncular böyle.
Evet, evet.
Hem skor yapabilecek hem de çok ucuz maliyeti var. Çok ucuz fiyatı var.
Evet.
Yani hizmette sınır yok bizde.
Aynen, aynen. Ve bu içeriğimizi de tabii oyuncuyu buldukça çekeriz ama ilerleyen haftalarda da çekmeye devam ederiz diye düşünüyoruz. Şu an 3. hafta itibariyle bulduğumuz oyuncular bunlar. Hemen başlayalım. Aslında az önceki...
Bir şeyi söyleyeyim abi, bir gün şeyi yapacağım böyle maksimum maliyeti 5-5,5 milyon euro olan bir 14 kişilik kadro kuracağım bir gün böyle yani 15 kişilik.
Buyur abi. Evet. Evet, onu da kurabiliriz bu arada dediğin gibi. O da mantıklı olacak. Hemen şöyle ekranımı paylaşıyorum. Biraz önce de bahsetmiştim. Ben aslında ilk Trabzonspor Malatya maçında izledim Mustafa Eskihellaç'ı. Malatya her ne kadar hazır olmasa da 5 tane gol yemiş olsa da Mustafa Eskihellaç iyi futbol oynadı. Ben beğendim. Ya bu kimmiş falan diye şöyle bir baktım. İyi bir oyuncu ki 90 dakikada oynuyor. Son hafta da yine oynadı. Malatya'nın üçlü sisteminde ön tarafta oynuyor. Sağ tarafı boylu boyunca kullanıyor ve yarın bir gün illaki asisti de olacak. Gol de atacaktır. Bununla birlikte sosyal ligde önde, gerçek futbolda aslında önde oynamasına rağmen sosyal ligde defans geçiyor ve değeri de sadece 4.25.
Geçen sene de oynuyordu. Geçen sene takım dörtlü savunma oynadığında, 4-2-3-1 oynadığında da gene orta sahada oynuyordu ve geçen sene gene sosyal ligde defans görünüyordu.
Hı. Evet.
Yani bu sene bunun güncellemesini de yapmalılar. Çok enteresan bir şekilde.
Evet.
Bulunmaz nimet diyebilirim yani. Hem bu kadar hücuma yakın oynayıp hem bu kadar ucuz hem böyle orada savunma gözüküyor. Bir gol attığını düşün. Forvet oyuncusu 5, orta saha 6 iken o 8 puan alacak.
Yani kesinlikle, kesinlikle değerlendirmek isteyen arkadaşlar Mustafa Eskihellaç'ı değerlendirebilirler. Malatya'nın galip gelebileceğini düşündüğünüz herhangi bir haftada Mustafa'yı almadan geçmeyin deriz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve ikinci oyuncumuz Yine Malatya'dan. Aslında Malatya senin biraz uzmanlık alanına giriyor. Ve Malatya'da da farklı oyuncular var şu anda olduğu için bunlardan gidiyoruz. İkinci oyuncumuz Jospin Nshimirimana.
Nimirimana diye okunuyor.
Tamam neyse ben yazılışını okudum.
Bu seneki transfer o da Malatyaspor'da. İlk maçta Trabzon maçında sonradan girmişti oyuna.
Evet.
Bu hafta 90 dakika oynadı Göztepe maçında.
Evet. Hı hı.
3,5 milyon euro sudan ucuz. Bunu ileriki dönemde yukarı yönlü revize edebilirler fiyatını oyuncunun.
Evet. Evet.
Ama işte onlar fiyatı revize edene kadar senin biraz önce söylediğin çok doğru. Malatyaspor'un kazanacağını düşündüğünüz maçlarda mutlaka alınması gerekiyor.
Evet. Evet. Bu da dediğin gibi Malatya'dan alınabilecek ikinci bütçe dostu futbolcumuz oldu. Ve şimdi sırada üçüncü oyuncumuz. Bunu yani az önce sudan ucuz dedin ya abi. Hani cidden sudan ucuz bir şey varsa o da bu. Erhun Öztümer. Ben abi ilk gördüğümde hani oynuyordu da 90 dakika aldık falan ama yani genç bir oyuncudur falan diye düşündük. Meğerse adam 30 yaşın üstündeymiş.
Tabii.
Yani sosyal lig bence sosyal lig de kaçırdı bunu.
<laughs>
Yani henüz bunun 30 yaşında olduğunu falan da bilmiyorum. Fark etmediler mi nedir? Ya da oynamayacağını düşündükleri için bu kadar uygun fiyat yapmış olabilirler. Ama aman sosyal lig henüz fark etmeden siz kadronuzu alabilirsiniz. 90 dakika oynuyor. Bütçe dostu yok gibi bir şey yani. Hani 14 futbolcu değil de 13 futbolcuyla kadro kuruyorum gibi düşünün. Erhun'u da oraya katın yani.
Kesinlikle ve banko oynuyor. 1,5 milyon. Daha bundan ötesi yok yani. Skor üretmesi de olur.
Aynen öyle.
<laughs>
Aynen öyle abi. Aynen öyle.
Yavuz devam et. Sen devam et.
Bir diğer oyuncumuz Efe Tatlı. O da yine Karagümrük'ten. Genç bir oyuncu. Bu sefer 30 yaşında değil, 19 yaşında. Orta sahada oynuyor ve Karagümrük'te 90 dakika görev alıyor. 4 milyon euro da bütçesi. Yine bütçe dostu olan oyuncularımızdan bir tanesi Efe Tatlı. Karagümrük'te dediğim gibi. Ve hemen Mühitcan ne yazmış bakalım. Erhun'u ben koymuştum. Bu hafta bir şey yapmadı herhalde. Yani dedik ya az önce hani sudan ucuz diye. Yani hiçbir şey yapmasa da 4 puanı garanti en azından. Öyle bakabiliriz Mühitcan. O nedenle biz bunu önerdik. 1,5 milyon euro hiçbir şey. Bu seneki kadrolarda her zaman kullanılabilecek bir oyuncu diye düşünebiliriz. Abi Efe Tatlı dedik.
Yani boş abi şey hani bir Mühitcan'a söyleyeyim hani ha boş bırakmışsın ha Erhun'u almışsın.
Senden de alalım. Heh.
Skor yaparsa ekstra yani.
<laughs> Aynen aynen.
Yani bedavadan az pahalı abi. 1,5 milyon euro.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Öyle. Abi Efe'ye çok güveniyorlar bu sene. Efe 2002 doğumlu. 19 yaşında daha. Ve Karagümrük'ün geleceği için diye konuşuluyor ki bence Karagümrük'te ben çok da fazla kalacağını düşünmüyorum.
Evet.
Mutlaka iyi bir kulübe transfer olacaktır Efe.
Evet.
Karagümrük'ün hocası bu tarz adamları çok seviyor. Geliştirmeye çalışıyor ki Barcelona'nın akademisinde ders vermiş biri biliyorsun Farioli.
Evet. Evet.
O yüzden bu senenin böyle Efe parlayan yıldızı olabilir ve 4 milyon euro belki çok gibi görünüyor 19 yaşındaki futbolcu için ama banko oynayacağını düşünüyorum.
Evet. Abi Mühitcan bu arada aynen abi paramın üstüyle sakız alır gibi düşündüm zaten. <laughs>
Şimdi sen ne yaptın? Balotelli'yi mi aldın? Hadi şunu da al yanına falan diye.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle, aynen. Abi bir diğer oyuncumuza geçiyoruz. Muhammed Gümüşkaya. Aslında bu bilinmedik bir futbolcu değil. Fenerbahçe'nin şu anda gündemdeki birinci ismi diyebiliriz. Zaten Avrupa maçında da golünü de attı. Çok da güzel bir gol attı. İnşallah da oynamaya devam eder. Bu listenin içerisine girmezse ayıp olurdu. O nedenle onu da aldık. 4 milyonluk. Şunu da belirtelim. Sen söylemiştin az önce. Biz yayına girmeden önce. 4 milyon da Muhammed için yüksek yani. Hani sırf Fener'de oynuyor diye 4 milyon yapmışlar. Aslında 2 milyon falan olması lazım yani. Sonuçta o genç bir oyuncu bu.
Kesinlikle. Hani hiç kimse bu sene Muhammed Fenerbahçe'de oynar diye düşünmüyordu.
Aynen öyle. Aynen.
Sene başında.
Aynen. Katılıyorum. Geçiyorum abi bir diğer oyuncumuz. İsim yanlış kaldı arkadaşlar. <laughs> İsim yanlış kaldı. Adana Demirspor'dan Sinan Kurt 4,5 milyon euro bedelle orta sahada iki maçta da 90 dakika oynadı ve çok da iyi oynadı. Uzaktan şutları var. Gol atma ihtimali olan bir oyuncu. Ve değeri de oldukça düşük. 4,5 milyon euro. Bu oyuncuyu da Adana Demirspor'un galip geleceğini düşündüğünüz maçlarda tercih edebilirsiniz. İsimde yanlışlık oldu. Düzelteceğiz. Sinan Kurt.
Yani Adana Demirspor'da o kadar yıldız varken Sinan orta sahada Akintola ile beraber diyelim hani.
Evet.
Hani gerçekten etkili bir isim olarak zaten maçlarda gözümüze çarpıyor. Belhanda falan hepsi hikaye gibi görünüyor şu anda.
Evet. Evet.
Yani mutlaka bu da kaçırılmaması gereken bir oyuncu.
Evet. Tercih edilebilecek oyunculardan bir tanesi.
Geçen seneden kadroda zaten biliyorsun.
Aynen. Ve Umut Bozok. Umut'tan çok bahsettik abi. Kasımpaşa'nın yeni transferi 24 yaşında. Aslında bence hele ki şu Türk mevzusu olduktan sonra 4 büyükten biri transfer etseydi şaşırmayacağımız bir oyuncuydu bence. Fransa'da gol krallığı olan alt ligde bir futbolcu ki bence hazırlık maçlarında kendini gösterdi. Bu hafta da golünü de attı. Kasımpaşa'da kendine yer bulacaktır. Oynamaya devam edecektir. 5 milyonluk değeriyle de şu an her kadroya girebilecek oyunculardan bir tanesi.
Kesinlikle öyle. Zaten ilk haftalarda da kadromuza yer verdik.
Evet.
Ve hani bu hafta oyuna sonradan girdi ama gene asistini yaptı Umut.
Mutlaka hep elimizin altında mutlaka olması lazım Umut'un da.
Ay, gol attı abi Umut. Asist değil de golünü attı.
Öyle mi?
90 artı, aynen 90 artı 2'de hem de güzel bir gol vuruşuyla golünü attı. Ceza sahasına girdi böyle ters direğin hemen yanına yan filelere yerden iyi bir vuruş yaptı. Güzel bir golcü gol attı yani.
Tam benim stilim. Tam benim attığım golleri.
<laughs> Aynen. Aynen. Ve son tavsiyemiz, önerimiz henüz çok fazla süre almıyor çünkü sakatlığı vardı. Sezon başı kampını da tam olarak yiyemedi. Ahmet Kutucu Almanya'dan, Schalke'den geldi. Milli takım oyuncusu. Burada da şaşırdığımız bir durum. Ben çok şaşırdım. Hani 4 milyon az önce Muhammed'e veriyorlar. Hani Almanya'dan, Schalke'den gelmiş Ahmet Kutucu'ya 2.75 değer biçmişler. Değerlerde bir sıkıntı var ama yine bu fırsatı değerlendirin. Başakşehir'in her ne kadar şu an ilk 11'inde oynamasa da yedekten de girse gol atma ihtimali olan iyi forvetlerden bir tanesi Ahmet Kutucu.
Kesinlikle öyle. Yani bugün dört büyüklerden birine gelseydi iyi bir transfer yaptı diye söylerdik. En azından ilk 11 olmasa bile iyi bir hani yedek oyuncu olabilir diye düşünüyorduk.
Aynen öyle.
Serdar Dursun gibi düşünelim mesela. Ama Başakşehir'e gelmesi ve bu kadar az fiyat vermeleri sosyallikte enteresan tabii.
Aynen öyle. Abi oyuncu önerilerimiz bu şekildeydi bu hafta için. Mühitcan'ın bir yorumu var. Abi yabancı kuralı aşırı saçma oldu. İster istemez iyi Türk oyuncular sıyrılacaktır. Bu da onları haklı çıkaracak ama gereksiz bir kuraldı. Yani bunu çok konuştuk. Bence de gereksiz bir kural. Çok da zor takımlara yani.
Abi şöyle söyleyeyim. Ne Trabzon işte İsmail Köybaşı'nı oynatırdı, ne Beşiktaş Mehmet Topal'ı alırdı. Hani almazlar yani bu adamları. Anlatabildim demek istediğim.
Ya almazlardı ama bu işte geliştirecek mi yani? Evet, biz futbolcu mu yetiştireceğiz bu kuralla beraber?
Hayır. Şimdi işte Muhammed çıktı diyelim şimdi veya Fenerbahçe'den Arda çıktı. Bunlar bu kural sayesinde mi çıkmış olacak? Yani mümkün mü yani?
Yani.
Hani ya saçma sapan iş. Bir de ya artık yanlış da olsa bir kural bağlasınlar şu 10 sene bir kalsın şu kural. Yeter artık ya.
Evet.
Vallahi yeter ya.
Katılıyorum. O artık başka bir gündem konusu ama yani ben katılmıyorum. Bu Türk kuralı falan gerek yok. Neyse konuşuruz ayrı. Önerilerimiz bu şekildeydi. Sosyal ligde bütçede zorlanan, kadro yapmakta zorlanan arkadaşlar bu futbolcuları değerlendirebilirler. Bu tarz futbolcu önerilerimiz yine devam ediyor olacak. Abi ağzına sağlık. Teşekkür ederiz.
Abi ben teşekkür ederim. Herkese bol şans dilerim.
Bu arada Mühitcan bir yorum daha yaptı. Onu da okuyalım. Abi iddia ediyorum İsmail Köybaşı 2. ligde oynuyordu şu an. Hem de çok ucuza. Katılıyorum.
İşte ikinci ligde oynadı dediğin adam Türkiye'de 3 büyüklerde oynadı yani hesap et.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.